Herkese merhabalar, günaydınlar, hayırlı cumalar, hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün yirmi altı Temmuz Cuma. Bugün BİM'e gittim ve çok güzel ürünler vardı. Hepsini sizler için çektim. Çok güzel dolu dolu muhteşem ürünler vardı. Kaçırmayın dedim. Hepsini böyle sizler için detaylı bir şekilde buldum ve çektim. Ee, İnşallah beğenerek ve severek izlersiniz. Ee, bu arada bana destek olmak için kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Ee, Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler var. Hep beraber bakmaya başlayalım. Dediğim gibi bu hafta BİM Market yıkılıyor. Dolu dolu ürünler var arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Tolerina markasının ayaklı cam, e, cam kek tabağı var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Hemen şurada bir açayım. Yakından göstereyim. Bakın. Şöyle bir ürün. Şu şekilde. Çok güzelmiş. Fiyatı ise yüz on dokuz lira. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Gayet de güzel bir ürün. Dediğim gibi fiyatı ise yüz on dokuz lira, bilginiz olsun. Hemen şöyle verelim. Ve burada ise bakın şöyle Emsan markasının tabağı var. Hemen şöyle bir çıkartalım. Çıkartmışlar zaten. Şöyle tam olarak göstereyim ben sizlere. Çok güzelmiş bunlar da. Bakın şöyle Emsan'ın şöyle bir tabakları. Çok çok güzel. Şu şekilde e, porselen tatlı tabağı olarak geçiyor. iki yüz elli dokuz liraymış bu da. Şöyle dört adet var sadece içerisinde, iki yüz elli dokuz lira. Çok güzel bakın. Gerçekten güzel de bir ürün. Şu şekilde. Bu şekilde bakın. Çok iyi bu. Ve hemen yine Emsan markasının şöyle bir göstereyim hemen sizlere. Şu kutuyu da kapatalım. Göstereyim hemen. Ve yine Emsan markasının bakın böyle çizgi kaselerinden var arkadaşlar. Şöyle çok güzelmiş bunlar da. Fiyatları ise iki yüz pardon yüz elli dokuz liraymış bunlar da. Şöyle çok güzel de duruyor. yüz elli dokuz liralık bir fiyatı var. Bunlar da dörtlü bir şekilde e, bu şekilde bakın. Gayet güzel ürünler gelmiş bu bugün BİM Market'e, bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle e, Glasin'den markasının fincan seti var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere bu fincan setini. Şurada göstereyim hemen. Bakın böyle çok güzel bir fincan seti geldi. Şöyle bir göstereyim hemen. Çok çok güzeller. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere yüz altmış dokuz lira arkadaşlar. Bu fincan setinin fiyatı yüz altmış dokuz lira. Hemen sizlere tabağını da göstereyim. Gerçekten güzel bir ürün. Çok güzelmiş. Şöyle bir göstereyim hemen. Gerçekten şahane bir ürün diyebilirim. Bakın şu şekilde.
Fiyatı yüz altmış dokuz lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu da yine bugün gelen ürünlerden. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın kutunun üzerinden de.
Bu adam şurada bunu Gökçe şimdi dedim.
Diğer ürünler ise hemen göstereyim. Şöyle bir de büyük buz aküsü var. Baya büyük. Bunun da fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde bir ürün. Hemen burada ise şöyle Paşabahçe'nin meşrubat bardakları var. Hemen göstereyim sizlere bunları da. Bunlar da bakın şu şekilde böyle meşrubat bardakları.
He, ben de he,
Bu şekilde böyle. Çok güzeller. Şöyle ürünler.
Allah yapacak. Bu işte.
Fiyatları ise üçlü bir şekilde altmış dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. altmış dokuz liralık bir fiyatı var bunun da.
Şey yok mu?
Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise şöyle e, Tokyo e, Paşabahçe'nin Tokyo serisinden şu şekilde bakın.
Ya da siyah bir kenara ben beyaz
Böyle bir bunu da açıp göstereyim sizlere hemen. İkili tabağı var böyle. Bakın şu şekilde. Bunlar da ikili bir şekilde gerçekten çok çok güzeller. Şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten harika. Fiyatı ise elli beş lira. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Paşabahçe'nin şu şekilde kaseleri var. Bunlar da böyle altılı kaseler. Bunlar da gayet güzel. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Şurada şöyle bir gösterebilirsem. Çok güzel ürünler var. Ürünler geldi arkadaşlar. Şöyle hemen açıp yakından da göstermek istiyorum size bir tanesini. Şöyle bakın. Çok çok güzellermiş.
Ne ne ne
Fiyatları yüz on dokuz lira arkadaşlar.
Kapağı yırtılmış.
Şöyle.
He, küçük ya.
yüz on dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Dediğim gibi altılı bir şekilde çok çok güzel. Şöyle.
Ha, ne
Güzel de bir ürün. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım arkadaşlar.
Bu hiç kuru gelmiyor bakın. Bize sonra da Instagram'a bakın herkes böyle geçiyor.
Bakın şöyle. Bir diğer ürün ise şu şekilde göstereyim hemen.
Bu şey tünne o.
Bakın şöyle kaseler de geldi.
Hatta şey hani tünne şey tabi bu da bak gördü gördü.
Şöyle çizgi gravürlük e, kare kaseler, salata kasesi olarak da geçiyor. Bunlar da böyle bakın. Şöyle hemen gösterebilirsem sizlere de. Bakın şöyle. Şu şekilde çok güzelmiş. Farklı bir rengi daha var. Onu da hemen göstereyim. Bunlar gerçekten güzel. Fiyatları ise hemen söyleyeyim, elli dokuz liraymış bunlar da. Çok çok güzel. elli dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle bakın, bir de şu şekilde olanı var.
Onda almış bu ya.
Bakın şöyle.
Güzel ama.
elli dokuz liralık fiyatı var dediğim gibi. Hemen şöyle yerine koyalım ve diğer ürünleri de göstereyim sizlere.
Ne alaka baksana şeyi tutmuyor.
Bakın şurada şöyle süz, pirinç süzgeçlerinden var. Hemen göstereyim bunları da. Bunlar da bakın şu şekilde. Çok çok güzel ürün çeşitleri geldi arkadaşlar şöyle. Bakın şöyle pirinç süzgeçleri. Böyle pembesi. Bir de şöyle beyazı var. Çok güzeller. Gerçekten çok güzeller. Şöyle de göstereyim hemen. Dediğim fiyatları ise hemen bakalım. Ee, yirmi dokuz lira elli kuruş bunlardan. Şöyle. Dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar. yirmi dokuz lira elli kuruş bu da. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise salata kasesi var. Ee, salata kurutucu arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım şuna da. Şöyle burada bakalım. Bu da böyle salata kurutucu. Bu da gayet güzel bir ürün. Bakın hemen içini göstereyim.
Fiyatı ne?
Şöyle bir salata kurutucu. Çok da güzel duruyor. Fiyatı hemen söyleyeyim sizlere de. Bunun da fiyatı şöyle bir bakalım. Çok güzel de bir ürün dediğim gibi. Böyle salata kurutucu. Bu şekilde. Hemen bakalım fiyatına da.
He ayrı ayrı.
Bunun da fiyatı yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Şöyle yüz yirmi dokuz liralık bir fiyatı var.
Aynen aynen iyi usta.
Ve çok güzel şöyle sepetler var. Çok amaçlı sepetler. Organizer sepetler. Şöyle göstereyim hemen. Bakın. Bunların da fiyatları ise elli dokuz lira. Çok güzel böyle sepet çeşitleri elli dokuz lira arkadaşlar bunlarda. Ve hemen burada ise bakın musluklu piknik termoslarından var. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim yüz yetmiş dokuz lira. Bu da gayet güzelmiş. yüz yetmiş dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle piknik termosu. Çok çok güzel. Şöyle. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle sürahi var arkadaşlar. Hemen şöyle bu sürahi de göstereyim sizlere. Kapaklı sürahi olarak geçiyor. Bu şekilde e, kapaklı bistro sürahi. Fiyatı da yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar şöyle. Hemen şimdi kapağını da çıkartıp göstereyim sizlere. Kapağı da şeffaf bir kapak. yüz yirmi dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Şöyle. Şöyle bir takalım. Şöyle bir göstereyim. Bakın çok güzel bir sürahi.
yüz yirmi dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şöyle yerine koyalım ve diğer ürünlere bakmaya devam edelim. Dediğim gibi bu hafta BİM markette çok çok güzel ürünler geldi. Bakın burada ise kesim tahtaları var. Kesim panosu. Bunlar da bakın şöyle bir yeşil kenar, kenarlı gelmiş. Bir de pembe kenarlısından gelmiş. Hemen göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Bakın şöyle. Hemen göstereyim. Şu şekilde böyle iki farklı seçeneği gelmiş arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Çok güzeller. Tane fiyatı ise altmış dokuz lira arkadaşlar bu da. altmış dokuz liralık bir fiyatı var. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Bu diğer ürünler ise bakın dolu dolu Paşabahçe'nin. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunlar böyle kavanozları Viva kavanoz olarak geçiyor. Hemen şöyle bir tanesini çıkartayım sizlere. Bakın böyle. Burada büyük olanı var. Şu büyük olanı iki bin beş yüz C C büyüklükte yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle. Hemen şöyle burada çıkartayım sizler için. Şu büyük olanı. Bakın şöyle. Çok güzel böyle vakumlu bir kapağı var arkadaşlar. Hemen şöyle kapağını da göstereyim sizlere. Şöyle bir arkadaşlar bakın bu bu şekilde. Gerçekten güzelmiş. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bakın hemen bir diğerini de göstereceğim. Bu büyük olan iki bin beş yüz C C büyüklükte. Hemen diğerlerini de getirip böyle sizlere göstereyim. Bunun fiyatı yüz otuz dokuz. Hemen bir küçüğü de var. Şöyle göstereyim. Bu da bin beş yüz C C büyüklükte. Bunu da hemen şöyle bir çıkartıp göstereceğim sizlere. Bunun da fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Diğeri yüz otuz dokuz liraydı en büyüğü. Bir de şöyle küçük olanı var. Bu da yüz dokuz lira arkadaşlar. Şöyle hepsini sizler için çıkartıp göstereyim boyutlarını da. Bakın şöyle orta boyutunu da göstereyim hemen. Şöyle çıkartalım. Bakın böyle kapağı. Bir de kavanozun kendisi. Çok çok güzelmiş bunlardan. Bu da bu şekilde duruyor. Hemen büyük boyun yanına koyalım. Nasıl durduğuna bir bakalım. Şöyle. Bu şekilde. Dediğim gibi yüz otuz dokuz lira, yüz yirmi dokuz lira. Bu iki buçuk litre, bu e, bir buçuk litre olarak geçiyor. Ve şöyle bir de en küçük boyunu da göstereyim ben sizlere. En azından sizler için de kolaylık olur. Markete gitmeden buradan da görmüş olursunuz. Şu şekilde bakın. Kapaklar da çok güzel. Vakumlu kapakları var.
Şöyle hemen kavanozda göstereyim. Çok çok güzelmiş bakın. Bu şekilde. Bu da böyle küçük boyu. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten muhteşem böyle kavanozlar. Fiyatları bu şekilde yüz dokuz lira. Bu dokuz yüz cc büyüklükte. Bu e, bin beş yüz cc büyüklükte yüz yirmi dokuz lira. Bu da iki bin beş yüz cc büyüklükte. O da yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu şekilde kavanoz çeşitleri. Arkadaşlar şöyle e, tost makinesi var. K-Smart markasının. Şöyle göstereyim. bin iki yüz doksan dokuz lira. Şöyle bir tost makinesi. Bu da gayet güzelmiş. Hemen şuradaki ürüne bakalım. E, raf ünitesi var arkadaşlar. Şöyle bir ürün bu da. Bakın. Bu da bu şekilde. Fiyatı ise iki yüz on dokuz liraymış. Çok güzel ürün çeşitleri var. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada da ise böyle dolu dolu ürünler var.
Çay kırmızı gelmişti.
Hemen şöyle çok güzel ürün çeşitleri var. Hemen şimdi hepsini sizlere de göstereceğim. İlk önce şunları da göstereyim. Bakın şurada ise e, bebek kaşığı var arkadaşlar. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş. Bunlar da sanırım e, iki, dört, altı adet böyle. Çok güzel. Fiyatları otuz dört lira elli kuruş. Bebek çatalı var. Bakın şöyle çatal kaşık seti. Bunlar da doksan dokuz lira arkadaşlar. Ve hemen şurada ise kayık tabak var. Şöyle. Çok güzeller bunlar da gerçekten. otuz iki lira elli kuruş bunlar da. Şöyle. Bunlar da Kolayına markasının. Hemen şuna da bakalım. Bir de yirmi dokuz liraya şöyle tabaklar var yine Kolayına markasının. Bunlar da gayet güzel çeşitler. Hemen şöyle bakalım. Soyacak çeşitleri var. Tek fiyat. Mutfak ürünleri olarak da geçiyor. Şöyle bakın. Dolu dolu ürünler var. Çok çok güzelmiş bunlar da.
Hangi kırmızı geldi?
Bakın yan soyacak, düz soyacak, açacak var. Şöyle. Farklı farklı ürünler var arkadaşlar. Bakın böyle. Çok güzel ürün çeşitleri var. Fiyatları ise on yedi lira elli kuruş bunlarda. Böyle ürün çeşitleri. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın yine kaseler var. Bunlardan şu şekilde kaseler. Çok güzel bunlardan.
Geldi.
Bakın bunlar da böyle kare kaseler.
Şu şekilde olanı var. Ve hemen bakın bu şekilde olanı var. Bunlar yirmi iki lira elli kuruş. Şu gösterdiğim üç farklı rengi var. Bakın. Ee, bunlar da on dört lira elli kuruş. Bunlar da daha küçük kaseler. Çok güzeller bunlar da. Gerçekten güzel güzel ürünler gelmiş. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın şöyle kupa bardaklardan da var. Bunlar da gerçekten çok güzel. on yedi lira elli kuruş fiyatı. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunlar da yine bugün gelen ürünlerden. Dolu dolu çok güzel ürünler geldi. Bilginiz olsun. Bu şekilde ve bu arada e, iki Ağustos ürünleri de var. Onlar, onları da sizler için çekeceğim. Bu şekilde göstereyim hemen sizlere. Çok güzel böyle kupa bardaklar. Bunlar gerçekten güzelmiş. Bakın şöyle. Şöyle çok güzel. Kupa bardaklar böyle. Bunlar da yine böyle gelen ürünlerden arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın bu hafta şöyle göstereyim. E, kapaksız kavanozlar da geldi. Bunlar da dört yüz yirmi beş C C büyüklükte. Bunlar da gayet güzel. Şöyle de göstereyim. Fiyatları ise on bir lira. Ve hemen bin C C kavanozlar da geldi. Onlar da on üç lira arkadaşlar. Bakın şöyle on üç liralık bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzeller. Şu şekilde on üç lira ve on bir liralık böyle kavanozlar geldi. Çok çok güzel ürünler var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle e, Şes markasının şöyle bir tavaları var arkadaşlar. Şöyle bir tavayı göstereyim hemen sizlere. Bunlar da gerçekten güzeller. Şu şekilde göstereyim. Bakın bir de böyle siyah rengi var. Hemen onu da göstermek istiyorum. Böyle şöyle siyah rengi de gerçekten güzelmiş. Şu ikisini böyle sizlere yakından göstereyim. Bakın. Bakın böyle. Şu şekilde. Çok çok güzeller. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere yüz elli dokuz liraymış bunlar. Ve şöyle bir tavaları da göstereyim. Şöyle tavalar da geldi yine. Bakın. Böyle tava çeşitleri yine aynı renklerde. Bakın. Bunların da fiyatları ise yüz doksan dokuz lira bunlardan. Şu sahanlar e, bunlar bakalım yirmi santim. Şu tavalar ise yirmi sekiz santim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Bakın. Bu da yine yirmi sekiz santimlik böyle tava. Çok güzeller. Gerçekten güzel ürünler geldi. yüz doksan dokuz liraymış bu da. Şöyle göstereyim hemen. Bakın. Bu şekilde. Çok güzel tava çeşitleri. Hemen burada ise bakın şunları da göstereyim. Şöyle bir askılar var. Onlu askılar. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bunlar da arkadaşlar.
Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın e, soğuk sıcak taşıma çantaları diyor. Şunlar sanırım. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. yirmi yedi lira elli kuruş. Bunlar daha küçükmüş. Daha büyükleri de var. elli beş lira. Şöyle bakın. Çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun ve dediğim gibi sizler için bir iki Ağustos Cuma günü gelecek olan ürünleri de gördüm. Onları da hemen sizler için çekeceğim. Şu şekilde. Ve bakın böyle koltuk örtüleri var.
Ne?
Şöyle. Çok güzel koltuk örtüleri yüz on dokuz lira.
Zeynep yatıyor şimdi.
Bakın böyle bir de şöyle olanları var. Bakalım ölçülerine. Ölçüleri ise şöyle yüz yetmişe iki yüz on olarak geçiyor. Gayet güzelmiş bunlar da. Bir de şöyle şuna da bakalım. Bu da sanırım aynı. yüz yetmişe iki yüz on olarak geçiyor. yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle bir düzenleyici var. Ne kadarmış bu da? Duvar tipi düzenleyici. Şunun da fiyatı ise elli beş lira. Bakın şurada ise farklı farklı ürünler var yine. Şortlu takım var. Bu da böyle iki X large olarak geçiyor. Bakın şöyle bir yüz doksan dokuz liraymış bunun da fiyatı. Şu şekilde. Bakın bir de şöyle olanı var. Bu da yine small medium. Bu da yine böyle şortlu takım. yüz elli dokuz lira. Şöyle bir de bakın yine şortlu takımın üç X large siyahı var.
Baba bu bak bu büyük olmuş.
O da yine yüz doksan dokuz lira. Şöyle yine yüz elli dokuz lira. Fiyatları bu şekilde değişiyor. Bebekler için bakın böyle e, body'ler var.
Düz yapın.
Fiyatları elli dokuz lira.
Evet, en büyük e, bütçesi ne kadardır?
Şort var. Şöyle erkek e, pike şort olarak geçiyor. Bunun fiyatını evet şuradan yüz altmış dokuz liraymış bunun da fiyatı. Şöyle farklı farklı ürünler var.
Ama bu yazın fiyatı ha.
Bakın şöyle de göstereyim. Ee, bunlar da deniz şortu.
Recep baksana ben bir dakika.
Fiyatı ise yüz elli dokuz, yüz kırk dokuz lira. Şöyle hemen farklı renkleri de var. Dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var. Bakın şapkalar var. Hemen göstereyim. Bir de şöyle şapkalar var. Farklı farklı şapka çeşitleri var, renkleri. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira, doksan dokuz lira değişiyor. Şallar da vardı tabii ki, e, penye şal altmış dokuz lira. Fiyatları bu şekilde böyle değişiyor. Bakın şöyle de şapkalar da var arkadaşlar.
Bunlar böyle yüz yirmi, yirmi beş lira. Diğer gösterdiklerim doksan dokuz lira arkadaşlar. Bakın şöyle. Gayet güzeller. Hemen deniz şortları erkekler için yüz kırk dokuz liraymış bunlar. Ve şöyle de e, spor çanta var. Kadınlar için şu şekilde göstereyim. Fiyatı ise iki yüz on dokuz, iki yüz on beş lira. Şöyle spor çantası erkekler için bu da. Bunun da fiyatı ise yüz altmış dokuz lira bu da. Böyle farklı farklı ürünler. Arkadaşlar bilginiz olsun. Çok güzel ürün çeşitleri geldi. Arkadaşlar bakın şöyle çok amaçlı plastik e, kovalardan var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise doksan dokuz lira. Hemen burada ise bakın şöyle yine şu şekilde e, teleskopik araç yıkama fırçası diyor bu sanırım. Bunun da fiyatı ise e, yüz kırk dokuz, yüz kırk dokuz lira. Şu şekilde de göstereyim. Dolu dolu ürünler gelmiş ve deterjan e, hazeli yıkama tabancası diyor. Şu şekilde bu da. Bunun da fiyatı yüz elli dokuz lira. Şöyle hemen şurada da yine ürünler var. Beyaz şeffaf silikonlardan var. Şöyle göstereyim. E, altmış üç lira. Şöyle bir de şu şekilde ders e, tamir dolgusu. Bunun da fiyatı altmış dokuz liraymış. Şöyle ürünler. Hemen burada da çocuklar için böyle arabalar var. Bakın. Şöyle fiyatını şu an göremedim. Oyuncak kamyon flash seti. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz liraymış bu da. Bakın hemen burada ise yine yarış arabaları var. Şöyle fiyatları doksan dokuz lira. Ve şöyle bir oyuncak traktörlerden var. Bunların da fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira. Yine şöyle çocuklar için oyuncaklar, e, askerli set diyor. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Şöyle e, mini e, penaltı oyunu diyor. Şöyle. Fiyatı ise doksan dokuz lira arkadaşlar bu da. Sürtmeli araçlar var. Fiyatları ise elli dokuz lira. Şöyle farklı farklı. Bakın. Çok güzeller. elli dokuz lira. Bir de şöyle e, kumbara var. O da ne kadarmış? E, yirmi iki lira elli kuruş. O tabii ki şu an yok, göremedim. Hemen burada ise doktor seti var. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Şöyle bir de meyve kesme e, oyuncağı var. Fiyatı ise seksen dokuz lira bu da. Ve şöyle oyuncak e, kurmalı yengeç var. Fiyatı ise iki yüz kırk dokuz lira. Işıklı sesli helikopter var. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Fiyatı ise yüz otuz dokuz liraymış. Bakın bir de şöyle eğlenceli e, top var. F-, e, fırlatan oyuncak diyor. Şu şekilde.
Bunun da fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Şöyle hemen e, köpük tabancası var. Fiyatı elli dokuz lira. Şöyle bir de bakın e, banyo oyuncakları şu şekilde çok güzelmiş. Fiyatları ise e, söyleyeyim doksan dokuz lira. Bir de şöyle karma blok oyuncaklar var. Fiyatları doksan dokuz lira. Oyun hamuru seti var. Şöyle seksen dokuz lira. Bakın kutunun içinde çok güzel. seksen dokuz liralık bir fiyatı var. Böyle dolu dolu ürünler var. Şöyle bakın. Tenis topu. Şurada sanırım. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira. Hemen şurada ise bakın yine oyunlar var. Çok güzel. seksen dokuz lira. Şöyle bir de oyuncak bebek için gıdaklı. Bunun da fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle ürünler var. Bu da bakalım. E, köpek ödül puzzle oyun, oyuncağı diyor. Fiyatını şu an göremedim maalesef bunu da. Bu şekilde böyle çok güzel ürün çeşitleri var.